Kötü Oyuncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ark'tayız. dördüncü bölümdeyiz sanırım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada bırakmıştım. Dinozorlarım yaşıyor. Bunları bunları buraya koy. Gel lan buraya. Diğeri niye gelmiyor? Gel. Bugün bunlarla katliam yapacağız. Kesin yani simite lazım. Metal lazım bana. Ulan bir dakika. Burada yapan kör mü oldu? Ben böyle gittiğim zaman ha deniz var, tamam. Bura haritada küçük gösteriyor ama bayağı büyük burası. Şimdi onlar orada kalsın. on dört daha çıktı. İnşallah normal metalin yerine geçiyordur. Ben bu metali hiç kullanmadım. Demirci. Vallahi geçiyor. Odun. Taş. Onu da. Bu ne hız ya. Bu kadar hızlı mıydı oğlum eskiden? Tamam ya, bu yeter. Eee şunlar nerede? Bunları nereye koysam? Merdiven altı en sevdiğim, dur. Bir tane yetmez ama bize. Şimdi size narkotik nasıl yapılır onu göstereceğim, dur. Şunu alıyorsun, şunu alıyorsun. Eti çürümesini bekliyorsun. Sonra doğru geliyor. Hepsini ayır diyorsun. Hepsi birden aynı sürede çürüyor. Şu an bunların süreleri bir tane ya, bunu böldüm mü hepsi bu sürede oluyor. Ve biz o sırada kıvılcım tozu alalım. Taş, çakmak taşı. Ben bu dolaba bunları koymak yerine, ha bunlar kalmıyor da buraya koymak daha mantıklı. Tabi serverda oynuyorsanız buraya koyacaksınız. Burada direkt açılabiliyor. Kilitli değil. Ama tabi o değişir. Yani benim bildiğim kilitli olmuyor. Daha bizim kıvılcım, bizim çok eksimiz var. Farm yapmam lazım. Deri yok. Ben size beş dakika şunların gücünü göstereyim. Taraksız level atlamış mesela bak.
Onun canı çok fazla da dolması lazım. Terminator, Terminator. Gelin bakayım çocuklarım. Abi hareket hızı lazım. Bu hedefe saldırı ısıtmaya çalışma. Gel bakayım. He, yanlış. Ha, şimdi oldu. Yanlış ısı çalar. Öf, biri yüz üç. Şunun şöyle bir özelliği var. Tükürük stunlıyor hayvanları. O çok işe yarar. yüz üç vurdum lan, aferin. Aferin sana yüz üç. yüz üç az bir şey değil. Level de almışsınızdır. Almamışsınız. Acaba Trike'le kapışabilir misiniz? Diğerinin canı, ya Trike'ın şöyle bir sıkıntısı var. Koydum uzaklaştırıyor ya. Bunu alırsınız herhalde. Büyük ihtimal alırlar. Baba tiplere bak, tiplere bak. Hadi bakayım. Al işte. Bunun böyle sıkıntısı var. Ve Trike koşup koyuyor adama. Eğer koyarsa bunları içinden geçer. Sen gel bakayım başka. Bunlara yiyin aslanlarım, yiyin. Gelin. Arkadaşınızı da yiyin. Bana ne bakıyorsun? Onlar seni yiyor, sen onları ya bana bakıyorsun ya, vallahi. Şunun yarısını şuna at. Şunu da şuna at. Gel bakayım. O ne lan öyle ha.
Biri kırk altı, biri yüz uçuyor yani aradaki farkı siz düşünün. Seni ne kovalıyor canım? Şuna aman. Aman ona dokunmayın he. İçimizden geçer. Gelin bakayım, gelin aslanlarım. Aha da ıskaladılar. Ee, şunlar önemli. Raptor. Raptor aha da öldü lan. Yo, tam daha yaşıyor. Şu an sıkıntı yaşıyoruz. Canları çok değil. Bir tanesi ölebilir. Bunların öldürdüğü şeyler bana X P veriyor. Aferin, aferin. Aferin ama iyi, canınız çok hızlı doluyordur. Eğer vahşi etçillerde var, otçularda öyle bir şey yok. Et, eti E tıklıyla basılı tutarsanız etin üstüne canı doluyor hızlı bir şekilde. Tamam bak. Bunun levelini fulllememiz güzel oldu. Level demişim, canını. Tamam, deri sıkıntı yavaş yavaş hazır. Özür dilerim, bana ne olmuş, ben hasta olmuşum ya.
Dur. Geyrik var bende. Bir şey mi geliyor? Oo, Trike'ın içinden geçmişler. Biz de onun içinden geçeriz. Dur. Aslanlarım. Saldırın. Ama öyle yaparsanız hiçbir şey olmaz. Uh-oh. Çok kötü koyabilir. Koyamadı. Ama arkadan da gelen var. Bakalım ne olacak. İzliyoruz. Eğer denize giderse yandık. Aferin. Denize gidersek yanmamışız. Denizde vuramıyor. Trike itemiyor yani daha doğrusu. Öf öf. Gelin gelin. Dediğim gibi rah. Geri sekmeseler çok can yakarlar. Bu da onların babası işte. Raptor. Buna binebiliyoruz. Bunu biz kontrol ediyoruz. Bir levelimiz var. Fiziksel hareket hızı. Direnç var. Dur dur, drop var, drop. Drop'u daha önce gördüm de. Gidebilir. Hadi güzel bir şey. Hadi güzel bir şey. Çok dört x olmasına rağmen droplar o kadar sağlam değil. Yani güzel bir şey çok az veriyor. Dediğim gibi. Bunlara hareket hızı vereceğim. Çünkü yetişemiyorlar. Bu onlar bizi dağıtır. Onlar bizi, şunu var ya, şunu öldürürsek, şunu şunu. Şunu öldürürsek cidden çok güzel olur. Ve orada metal var. Aa. Ne yapıyorsun ya? Kafası güzel. Gelin arkadaşlar. En büyük avımıza doğru.
İnşallah leveli yüksek değildir. elli beş level. Saldırın aslanlarım. Öf. Denize doğru atarsa o zaman yandık işte. Bunlar da kitin çıkıyor. Hayda. Takılma oralara. İtemiyor, itemiyor. Ben de şunu alayım. Aslında bunu almak çok yanlış ama. Yani taş verdi daha çok. Uh-oh. Yiyin aslanları. Ama yere düşenleri de yiyin şimdi. Bunlar bizim çok lazım olacak bunlar bize. Evet, tamam, stack mod çalışıyor. Ben bunun için istedim. Bunu çok sıkıntı ya. beş beş bile az. En azından birden iyidir. Çünkü çok hızlı çürüdükleri için. Bunların hareket hızlarını biraz yükselteceğiz, yapacak bir şey yok. Bak şunu böl hepsi. Tamam bak son anda yakaladım. Çürüsünler bunları da. Aa bak. Böl hepsi. Hepsi bir anda çürüyecek işte. Bak yüz yetmiş bir tane oldu. Güzel. Bayağı derimiz oldu hem de bayağı var. Aa, burada bir tane daha metal var. Onu almayacağım. Ee, hareket hızı. Tamam, eve gidelim. Tabii eve giderken de dehşet ve vahşet. Ya öleceğim. İçimden geçtiler ya.
Tamam neyse biz eve yardıralım. Hadi gelin çocuklar. Evin çok eksiği var. Ağırlık, ağırlığa bak, çok az geldi. Mantıklı. Ş- Oyda. yüz otuz levele yapılır mı ya? Ben onu teamlerdim. İki tanesi böyle yapıyor yani. dört beş tane olunca sadece takipleri sıkıntı, çok yavaşlar. Kitin keratinimiz çıktı mı? Çıktı kardeş. Tamam. Eğer de yapabiliriz artık. Uçan kuş eğeri. Uçan kuş diyorum. <laughs> Kuş eğeri. Kitin keratin istediği için. yüz kırk level. Ama daha teyimlemem sanırım. Saldırın aslanları. A- Allah, siz de kör nişancı çıktınız. Ama yüz yedi doğru. Ama dişi erkek şey var ya, bustu. yüz yedi vurmalar, yüz yedi vurmasının sebebi o. Birazcık daha düşük vuracaktı. Bu bölümler biraz sıkıcı geçiyor olabilir. Hep farm falan yapıyoruz. Bu, bu sezon çok uzun olacak, çok. Öyle umutluyla bossları falan keseceğim yani. Evet. Bayağı bir şey kastık. Etler buraya koyma. Şunu şuraya al. Bayağı bir çürümüş etimiz de var. Bu narkotik.
Narkotik de böyle yapılıyor. Şunu ver lan. Ver lan şunu. Dur bakayım. Dövüş. Balta. Tamam. Bu bölümün de burada sonuna gelelim. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.